Yani şey zannediyorum, kapı gibi bir şey zannediyorum. Süperdi ya. Bayağı büyük. O zamana bakarsak onu doldurmak da bayağı zaman almış.
İşte şu sonraki yerleşimciler tandır falan yapmışlar buraları ama
Milli parklar içerisinde mi yer alıyor bazı?
sit alanı var, kendi sit alanı.
Ee, tek tek dağları Milli Park'ın içinde.
Ama evet.
Bunlar yani bazı da onun içerisinde, Milli Park'ın içerisinde.
Ha, oynattınız. Efendim şu an Harran e, Kale Saray'ın ikinci katındayız. E, buradaki e, Harran e, arkeoloji ekibi olarak kazı çalışmalarımız dört yıldır e, devam etmekte. Daha önceleri hamam e, çıkmıştı. Bir de e, o köpekli kapının olduğu saray kapısı e, meydana çıktı tamamen. Ayrıca e, bu e, salonun ön kısmındaki hol meydana çıkmıştı. Bu yılda bu e, sarayın ikinci katının salonundaki e, kazı çalışmalarımız e, devam etmekte. Ve bu e, salonun içi tamamen e, yaklaşık yedi metre toprak e, dolgu vardı. Çünkü zaman zaman e, sonraki yerleşimciler dediğimiz, çünkü bin iki yüz yetmiş ikide Moğollar Harran'ı yakıp yıkıyor. Ondan sonra Memlükler döneminde özellikle ve e, Osmanlı döneminde daha sonra da e, mevsimsel veya e, üç beş e, yılda bir e, buraya e, aileler gelip e, yerleşiyor. Tandırlar yapıyor, mesken amaçlı kullanıyor, kullanıyor ve her yerleşmede de şurada gördüğümüz gibi sonraki yerleşimcilerin yaptıkları basit e, duvarları devşirme taşlarla, çamur harçlarla yaptıkları duvarları da görüyoruz. Her e, yerleşen yaklaşık otuz kırk santim e, bu e, taban toprağını yükseltiyor ve yaklaşık sekiz yüz yıl içinde de gördüğümüz gibi yedi sekiz metre yüksekliğe ulaşmış e, toprak. E, şu an e, bu, e, bu yıl yaptığımız kazıda o toprağın e, büyük kısmı temizlendi.
Tarih içinde olduğu için.
Bütün seyyahların yüzde doksanı Sabilerin tapınağı bu kalenin içinde e, demekte. Oysa şu ana kadar Sabilerin tapını, tapınağının izini üçüncü katta ve ikinci katta bulamadık ama henüz ulaşılamayan, hiçbir odasına ulaşılamayan e, zemin katı var kalenin. Büyük ihtimal bu zemin katında e, o e, Sin Tapınağı'nın veya Sabilerin tapınağının e, olabileceğini de düşünmekteyiz.
Üst katlar, daha bizi neler bekliyor kim bilir ilerledikçe.
Tahminen üç kattan oluşuyor.
Ee, Harran Kale Sarayı Anadolu'nun en büyük e, yapılarından birisi ve en erken dönem İslami dönem açısından yapılarından bir tanesi. Yine geriye dönük tarihine baktığımızda birçok kaynakta da Büyük Sin Tapınağı'nın bu kalenin zemininde, yani burada ilk inşa edilen şeyin bir tapınak olduğunu e, ortaya koyuyor. Bu haliyle Kale Saray'da şu an biz e, merkezdeki iki katın işlevini tam olarak bilmiyoruz. Yaklaşık dokuz metre toprakla dolu çünkü. Alt katın girişini hala bulamadık. İnşallah e, bu alanda yapacağımız çalışma bize alt katı da nereden girildiğini de gösterecek. Buradaki çalışmalar bölge tarihine ciddi anlamda ışık tutacağı gibi bölge turizmini de çok etkileyecek. Kalenin dışında yine e, hendekle çevrili bir e, kale saraydan bahsediyoruz. Burada bulduğumuz kitabeler var. Biz buraya tekrar e, tarihi işlevini kazandırıp hendeyi boşaltıp tekrar suyla doldurmayı, önceki yıllarda, yani ilk kurulduğu yıllarda kaleye girilen köprüyü tekrar ayağa kaldırmayı ve şu an bulunduğumuz ikinci katı da bilimin merkezi dediğimiz Harran'ın bir bilim müzesi haline getirmeyi planlıyoruz. Bu noktada burası hem bir e, turistlerin yoğun talep gösterdiği bir yer haline gelecek, aynı zamanda da gerek film çekimleri gerek dizi çekimleri için doğal bir plato haline dönüşecek. Hedefimiz e, bu perspektifimizi buna göre planladık.